Sürtünmesiz bir ortamda yerden h kadar yükseklikten aşağıya doğru on metre bölü saniyelik hızla atılan cisim yere elli metre bölü saniyelik hızla çarpıyor. Buna göre h yüksekliği kaç metredir? Cismin hızı her bir saniyede onar onar artıyor. Yer çekimi son olduğu için. Bakın hız ondan elliye gelmiş. ondan elliye gelince cismin hızının biz buradan kırk arttığını gözlemleyebiliriz, söyleyebiliriz. Cismin hızı her bir saniyede on on artıyordu. Yani bu cisim yere demek ki dört saniyede ulaşmış. Hatırlayın, ortalama hız yazabiliyorduk. X eşittir V ortalama çarpı T'den. X burada cismin aldığı yoldur. Yani H yüksekliği. Ortalama hız ise elli artı on bölü iki demek gençler. Bu da otuz yapar. Yani ortalama hızımız otuz. Peki hareket kaç saniye sürüyordu? Hareket dört saniye sürüyordu. Gerekli düzenlemeleri yaparsak buradan H'ı yüz yirmi metre.